Herkese selam. Bu videoda konuşmak istediğim film 1996 yapımı Scream ya da Türkçe adıyla Çığlık filmi. Çığlık benim tüm zamanların en sevdiğim korku filmlerinden bir tanesi ve korku filmlerini de tamamen değiştiren unutulmaz bir klasik. Kanalın ilk videosu olarak bu filmin atası sayılabilecek 1974 yapımı Black Christmas filmi hakkında bir video yapmıştım. Aynı zamanda bu sene bu filmin parodisi olan Scary Movie filmini izlemiştim. Ancak bunların en iyisi olan orijinal Çığlık filmini sonunda izleyebildim. Aslında bu Çığlık filmini ilk defa izleyişim değil, daha önce izlemiştim. Hatırladığıma göre çok daha beni korkutan ve çok daha hoşuma giden bir film oldu. Çünkü ben ilk defa Çığlık'ı izleyeceğim zaman yüksek ihtimal gayet normal bir korku filmi izleyeceğim diye düşünerek izlemiştim. Ancak ikinci izleyişimde şu an biraz daha içerisindeki popüler kültür referanslarını veya korku filmlerine dair yapılan referansları biraz daha anladığım için filmi izlemesi biraz daha keyifli oldu. Çünkü aslında Çığlık normal bir korku filmi değil. Ana karakterlerin gerçekten korku filmlerini bildiği bir korku filmi ve bu da filmi bir o kadar eğlenceli yapıyor. Bu film her ne kadar çok ciddi bir korku filmi olsa da tabii ki içerisindeki bu mizahi yanı da çok seviyorum ben ve ayrı bir hava katıyor bence. Çığlığın çıktığı dönemden önceki korku filmleri hep aynı tipte ilerlerken Çığlık çıktıktan sonra çok büyük bir popülerlik kazanıyor ve aslında bütün korku filmi janrasını değiştiriyor diyebilirim. Sırf üstüne ne kadar fazla parodi film yapıldığını söylememe gerek yok. Dediğim gibi bu sene Scary Movie filmini de izlemiştim. O da birazcık sadece Çığlık değil ama 90'ların I Know What You Did Last Summer gibi eski slasher filmlerine bir parodisini yapıyor aslında. Sırf böyle filmler bile çok fazla türemişken Çığlığın ne kadar iyi olduğunu söylememe gerek yok sanırım. Film başlangıçtan çok iyi gelişiyor aslında. Bir kadını evde tek başına ve birisi arıyor ve kim olduğunu merak edip ekrana takılıp kalıyoruz. Bu bence çok iyi bir başlangıç. Sonuçta karşı tarafta bilinmeyen birisi var. Kim olduğunu bilmeye çalışıyoruz. Bu bir gerilim yaratıyor bir yandan ve bu şekilde korku film tarihinin en ikonik başlangıç sahnelerinden birisini ortaya koyuyor. O ilk sahneden itibaren katilin aslında korku filmleri hakkında sorular sorması oradaki kıza ve bununla beraber o kızı test etmesi filmin ne yapmaya çalıştığını biraz anlatıyor açıkçası. Film bir yandan bu tarz korku filmleriyle dalga geçiyor. Bir kenarda bunlardan sürekli bahsederek korku filmi manyaklarını böyle çok keyiflendiriyor. Ama bir yandan da o kadar ciddi, o kadar kanlı ve şiddetli bir film ki filmin yönetmeni Wes Craven bu kadar şiddetli olmasından dolayı hatta ilk başta bu filmi reddetmiş. Sevgilisinin yanına pencereden giren bir erkeğin olması gibi ya da çok aptal olan bir katil olması gibi ve katil evet çok aptal yani hakikaten bu sahnede mesela nasıl olur da buraya saplarsın bıçağı. Bunun altyapısını bence çok güzel kuruyor ve filmin sonuna geldiğinde aslında bunun altyapısından neden böyle olduğunu da bir yandan görebiliyorsun. Bundan sonraki bölümde o yüzden biraz spoiler'a gireceğim çünkü filmin sonundan da bahsetmek istiyorum. Filmin sonunda hani katilin ana karakterin arkadaşı ve sevgilisi çıkması bir yandan filmdeki bu mantık hatalarını açıklıyor. Çünkü filmdeki karakterler gerçekten Ciddi seri katiller değil, sadece korku filmlerini çok seven kişiler ve bu korku filmlerine aslında o kadar çok kapılmışlar ki o korku filmlerindeki karakterler olmaya çalışıyorlar aslında. Bu da bir yandan filmde yaptıkları bu aptallıkları, yani katil olarak yaptıkları aptallıkları bir nebze açıklıyor bence. Filmin kurgusundaki bazı sahneler aşırı zekice tasarlanmış. Örneğin kızın ilk defa katil tarafından evde kovalandığı sahnede kızın aşağı indikten sonra polisin elinde o Ghostface'in maskesiyle duruyor olması, o sahne mesela benim aşırı hoşuma gitti. Hani gerçekten orada maskeyi görüp Ghostface'in orada olduğunu görüyorsunuz ve korkuyorsunuz. Ama onun bir anda gittiğini sonradan anlayabiliyorsunuz. Hani sinema aslında ne kadar büyülü bir şey dedim kendi kendime. Yine kızın en yakın arkadaşının öldüğü sahne de ben çok hoşuma gitti. Yani hayır, yani kızın ölmesi hoşuma gitmedi de hani kızın katil tarafından öldürülmesi değil de kendi kendine ölmesi trajik bir şekilde. Aslında bu bayağı korkunç bir sahneydi. Hoşuma gitti derken bayağı korkuttu demek istiyorum. Filmin trivia kısmına bakarken de filmle alakalı ilginç bir bilgi gördüm. Bunu da paylaşmasam olmaz. Filmdeki katil Billy Loomis, yani ana karakterimizin sevgilisi Leonardo DiCaprio olabilirmiş. Kendisi seçmelere girmiş. Bu beni bayağı şaşırttı. Hele 1996 yılındaki döneminde DiCaprio'nun düşünün. Belki gerçekten mükemmel olabilirdi. Ben böyle düşünüyorum sadece. Siz de aşağı yorumlara yazın. Filmde kötü olarak nitelendirebilecek çok fazla bir şey yok aslında. Sadece son kısmında hani katil açıklanıyor ama tekrar açıklanıyor, tekrar açıklanıyor gibi hissettiğim birkaç kısım oldu. Ama ona rağmen çok keyif aldığımı söylemek istiyorum. Bunun dışında çok eleştirebileceğim bir yer yok. Harika film. Eğer sene 2024 olmuş hala izlemediyseniz kesinlikle izleyin. Netflix'e geldiği için izledim ben de aslında orada görüp. Ve şu anda Ekim ayı da geldiği için yurt dışında herkes tekrar tekrar izliyor filmi. Serinin devam filmlerini de izleyip eğer çok kötü olmadığı takdirde onun da videolarını yapmak istiyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.